Abi. Abi.
Bunu söylemeli Ee,
Kaçarı yok. Kaçarı yok bu sefer. Kesin aldım ben. Aa! Yine çok demeye oldum. Ya ki. Hayır ya. Ya kurtuldum kurtuldum kurtuldum. Koş. Gelen var. Yok giden yok. Geliyor. İşte bu. Ya ya yine mi?
Gel. Koçum hadi bakayım. Bir daha mı? Bak bir daha buraya gelmek istemiyorum. Ne olursun. Let's go! Sonunda! İşte bu kadar. Geber. Allah'ım. Buna mı değdi? Ben bunun için mi bu kadar çabaladım? Arkadaşlar vallahi söylüyorum, bu yüzüncü denemem falan yani. Bu kadar şey diye dur durmuyor ama yüzüncü denemem falan bu. Ellerim terliyor şu an. Ah, Tamam. Son bir boss kaldı. Onu yaparsam da Glim'i geçiyorum. Yani Glim'e geliyorum. A bak. Eğer ben yani yani ne için bu kadar çabaladım çok merak ediyorum ama yani ne için bu kadar fazla çabaladım çok merak ediyorum. Merak konusu ama ah kalkmış orada. Bakalım orada nereye gidiyor. Ha tamam, iyi oldu, tamam. İyi tamam. Anladım tamam. Tamam da tamam. Party. Sprites. Ay bak. beş saattir uğraşıyorum. Eğer güzel bir şey vermediysen yok artık derim yani. Nerede? Ay nerede oğlum? Oha, Sprite'ı vermedi lan. Yan Sprite olabilir mi o şey? Yo oğlum, yan Sprite de değil. Şaka mı lan bu? Ben o kadar beş saat uğraşıp hiçbir şey almadım mı? Şaka mı oğlum? Ben o kadar beş saat uğraşıp hiçbir şey almadım mı?
Şaka olmalısın. Gerçekten mi? Allah'ım ya Rabbim ya. <sighs> Neyse. Evet, umarım videoyu ben umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu video şeyden dolayı yaptım yani normalde boss kesme şey yapmıyordum. Bu sefer şey yapmak için yaptım. Ya boss Super Smash Bros videolarını boss keserek ya boss kesme videoları olarak yapmayı planladım. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Yani normalde yolda bir tane Brawl Stars videosu var ama yolda kalmış. O yüzden gelemiyor. Yani inşallah editlerim ve koyarım. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın. Bye bye. Çok uğraştırdı.